Selamün aleyküm mümin kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Barış Özcan hakkında topladığım bilgileri vereceğim. Videoyu beğenerek beni motive etmiş olursunuz. 1 numara Barış Özcan küfürü sevmez.
Sahilde bir yürüyüş yaptığınızı düşünün. Yerde binlerce küçük, ufak tefek, irili ufaklı var. Hepsi de birbirinden farklı ama uzaktan baktığınızda onların yine de olduğunu görebiliyorsunuz. Doğal yollarla oluşmuş milyonlarca.
2 numara Barış Özcan çok yakışıklıdır. 3 numara Barış Özcan bir oyuncudur. 4 numara Barış Özcan kel değildir. 5 numara Barış Özcan insandır. 6 numara Barış Özcan karısı ile aynı gün evlenmiştir. 7 numara Barış Özcan'ın oğlu ile karısının oğlu aynı günde doğmuştur. 8 numara Barış Özcan'ı diğer insanlardan farklı kılan şey kalbinin ATMASIDIR. 9 numara Barış Özcan Türktür. 10 numara Barış Özcan Rus mafyasıdır. Ben bu bilgileri Deep Web'den aldım, umarım sizi tatmin etmiştir. Video bu kadar.